Sevgili yaylar, bir bakalım Mart ayında sizleri neler bekliyormuş. Mart ayında Güneş Balık burcunda olacak 20 Mart'a kadar. Bu durum gayrimenkul konularınızla alakalı ev, aile, yuva, eşya gibi alanlarınızda bir şeyleri mercek altına aldığınız, oralarla ilgili bir aydınlanma, orayı masaya yatırmakla ilgili gündemler verecek. Bu aynı zamanda kariyer hayatınıza veya statünüzle ilgili konularda kendinizi gösterebilirlik noktasında destek atıyor olacak. Şimdi 20 Mart'tan sonra Güneş artık Koç burcuna yerleşerek artık aşk hayatınız, çocuklarla ilgili alanlarınız, yatırımlarla ilgili alanlarınız destekleniyor olacak. 10 Mart'tan sonra Merkür artık Koç burcuna yerleşerek sizin aşk hayatınız, çocuklarla ilgili alana, yatırımlar konusuna gelecek. Bu da şu anlama gelmektedir. Sözü dinlenilir, istediğini bilen ve konuşan, aklından geçeni derhal iletişime geçiren bir duruş sergileyecek sizlere. Yine burada Merkür'ün varlığı sanki bir hobinizi yeteneğe çevirmek, kariyere çevirmekle ilgili destek atabilir. Bir yatırımınız konusunda işlemler yapmanızı sağlayabilir. İlişkiyle ilgili eyleme geçmek, harekete geçmek, iletişime geçmek konusunda destek atabilir. Çocuk konusunda da bir destek atacaktır pozitif yönde. Ve sizin statünüz veya kariyerinizle alakalı çevre değişimlerine veya çevrenizde sözü dinlenilir hale getirdiği gibi hedefler, doğru hedefler koyarak o konuda hırslı ve cesaretli olarak ilerlemenizi sağlayacak. Sanki bir eğitim gündemi, sertifika gündemi, imza, sözleşme ile ilgili güçlü pozitif bir destek atacak. Belki bir alım satım konusu gündemimize gelebilir. Neden olmasın? Sonra 12 Mart'tan sonra Venüs Balık burcuna yerleşecek. Bu da sizin ev, aile, yuva, gayrimenkul gibi alanınıza, eşyalarla ilgili alanınıza, evde bir şeyler yapmak, evde huzur, evde konfor, evde para kazanmakla ilgili veya kariyer hayatınıza desteklemekle ilgili pozitif yönde maddi manevi güzellikler katmak için size gelecek. Estetik güzellik gibi gündemleriniz varsa yine burası 12 Mart'tan sonra güzel yönde desteklenecek. Özellikle 23 Mart'tan sonra Mars'ın da buraya yerleşmesiyle buradaki bir şeyleri hızlandıracak. Sanki kesici aletler, estetik güzellik veya öyle bir işlem yapıyorsun ki onarım, tadilat, tamirat, işin uzmanı, ehliyle ilgili hareketlenmeler yapacak. Belki bir şeyi restore etmekle ilgili de size güçlü bir destek atabilir bu gündem. Ve özellikle bir tedavi gündeminiz varsa, bir cerrahi gündeminiz varsa Mars'ın buraya yerleşmesi hırs verecek veya harekete geçmenizi sağlayacağı gibi mesela burası aynı zamanda kariyer alanına da bakıyor olduğu için burada sanki bir şeyi artık yapmam gerekiyor, yapma olması için de benim yapmam gerekiyor diyeceksiniz. Fakat burada Balık burcundaki bir Mars söz konusu olacağı için ve Yengeç evindeki bir Balık burcu Balık Yengeç evindeki bir balığa yerleşmiş bir Mars olacağı için buraya biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bir evle ilgili bir şey yapacaksanız iyi düşünün. Tadilatla ilgili bir konu varsa iyi düşünün. Aslında tadilat, tamirat için çok kıymetli, çok güzel. Buradaki olumsuz yerleşimi çok güzel tolere ettirir veya çok güzel değerlendirirsiniz burayı. Hatta benden size tavsiye tadilat, tamirat gibi konuyu bu döneme getirebilirsiniz. Evde hiçbir şey yapmıyorsanız alın elinize bir çekici, bir yeri, tabloyu değiştirin, evin şeklini değiştirin, eşyaların şeklini değiştirin. Ya da bir onarımdan geçilmesi gereken bir konu varsa orada bir onarımla ilgili bir gündem olsun. Çünkü şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Mars Balık burcunda iyi hissettirmez. Yengeç evinde de zarardadır. Dolayısıyla bunu bir önüne geçmek gerekiyor. Ama hiç mi buraya Mars gelmeyecek? Dolayısıyla burada size tavsiyem daha çok kendinizi göstereceğiniz kariyer alanına sıçrayın. Hani evde mi vakit, ofiste mi vakit? Ofis olsun. Ya da eşyalarla mı ilgilenmek, ofisin eşyalarıyla mı ilgilenmek, ofisin eşyaları olsun. Ya da dört duvar arasında kendimle mi ilgilenmek yoksa kariyerimi, statümü ilerletmek mi olacak? Burada o tarafa geçmek daha iyi olacak. Evde de şöyle bir gündem yapmanızı öneririm. Onarım. Onarımla ilgilenin lütfen. Peki, şimdi 10 Mart'ta bir yeni ayımız gerçekleşecek. 25 Mart'ta da ay tutulmamız gerçekleşecek. Burayla da ilgili şöyle bir bilgi verebilirim sizin için. 10 Mart'ta Balık burcuna gerçekleşen yeni ay size belki de yeni bir eve, yeni bir ortama, yeni bir işe, yeni insanlarla tanıştıracak. Yenilik gerektiren, yenilik verecek olan bu yeni ayda sizin için Neptün ve Hayciya devrede olacak. Yani sağlıklı sağlıklı düşünmeyi, sağlıklı hareket etmeyi, evde sağlığınla ilgilenmeyi gösterir. Tavsiyem spor, diyet, beslenme, bunlarla ilgili mutlaka bir şey yapın. Bir imza, bir sözleşme olacaksa sağlıklı hareket ederek yapmanızı sağlayacaktır. Neptün'ün varlığı da hayal ettiğin bir şeyi gerçekleştirme konusunda yeni bir sayfa açacak. Uranüs'ten güzel bir destek alıyor olduğu için sanki düzenini değiştirecek. Daha maddiyatı, daha değerli hale gelmeni sağlayan konular verecek. Yine bu evcil hayvanla ilgili konun varsa destek atacak. Alım satımla ilgili konun varsa destek atacak. Çalışma ortamında daha para kazanabileceğini, daha böyle değerli, statülü görünmeni sağlayan destek atacak. Yine burada Arakne devrede olduğu için sanki dijital bir platform, internet ortamı, burayla bağlantılı gündemler verecektir. Lilithyen bir yeni ay olacağı için biraz böyle öfke, kriz, kıskançlık konuları birazcık devrede olacak. Ama ben kıskanan değil, kıskanılanlar tarafında olabileceğini düşünmekteyim. Hani burayı güzel atlatacağını düşünüyorum. Biraz böyle daha kıskanılan, göze çarpan bir alanda oluyor burası. Dolayısıyla kem gözlerden kendini korumalısın. Belki de o Kendine yatırım yapmak, kendinle ilgilenme kısmı inziva, meditasyon gibi alan olabilir ki buraya çok güzel de yakışır. İnziva, meditasyonla ilgilenmeni isterim Mart ayında. Özellikle 10 Mart civarında ve 23 Mart civarında Mars da oraya yerleşiyor çünkü. 25 Mart'ta artık bir dolunay var ama ay tutulması. 2024 yılının ilk 6 ayını etkileyen bir tutulma bu. Mart ayını komple etkileyecek ve senin için neler gelecek? Güney ay düğümü yönünde olduğu için yeni bir şey değil, geçmişteki bir konu masaya yatırılacak ve karar alacaksın. Siva devrede olduğu için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dediği bir konu olacak. Ve senin için terazi vurgusu aşk hayatın, çocuklarla ilgili alanlar, hedeflerin, çevrenle ilgili alanlarda güçlü bir karar vereceksin. Admetos devrede olduğu için sanki şu ana kadar tutuyordum da ne oldu? Bu kadar yük, bu kadar sorumluluk, bu kadar kafamda bir şeyleri beslemek olmuyor diyerek bir karar vereceksin. Ve o kadar rahatlayacaksın ki Hera'nın devrede olması sanki bir haksızlığa uğrayacakmışsın da sen devreye girmişsin ve hakkından gelmişsin. Böyle olacak. Ve bu öyle bir şey ki geçmişteki bir konu tekrar ediyor. Tekrar ettiğini, aynı şeyin tekrar ettiğini fark edeceksin. Ve bu durumda aldığın karar senin için çok köklü bir değişim yaşamanı, seni maddi, manevi, işin, ilişkin ve huzurunla ilgili pozitif yönde okları yukarı evirmenle ilgili destek atacağını göstermektedir. Ben yine tutulmalar ve yeni ay ile ilgili ayrıca bir video paylaşacağım. Onu da kanalımda bulabilirsin. Sevgili yaylar, sizin için önemli bir haberim var. 10 Mart'ta orta seviye astroloji eğitim sınıfım açılıyor. Sen de benim öğrencilerimden biri olmak istersen, bilgilerine bilgelik katmak istersen benim öğrencilerimden biri olabilirsin. Aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak detaylı bilgi alabilirsin. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.